Merhabalar. Fiyonk yaparken size de bir tane video çekeyim dedim. Bu şekilde bir kumaşım var. Kenarına bir düz dikiş gidiyorum içe. Ütüyle şöyle ikiye katlıyorum. Pardon, şunu şunu içe koyalım. Böyle. Sonra bu şekilde katlıyorum arkadaşlar. Bir dakika. Tekrar ortadan katladıktan sonra böyle tam ortasında düzenli şekilde bir bu tarafı, sonra diğer tarafı aynı şekilde böyle bir yapıyorum. Elimde şöyle bir düzenliyorum. Şu saten mi? Pardon, saten değil bu ama bir kurdele, ama bilmiyorum kurdelanın çeşidini. Bu kurdelayla ortadan iki defa düğüm atıyoruz. Bir tane daha fazlalığı da kesiyorum. Elimle şöyle üzerinden güzelce düzenliyorum. Böyle fiyonklarım hazır arkadaşlar. Sizler de yapabilirsiniz. Gayet de güzel oluyorlar. Hatta sizin için şunu ölçelim. Ölçü isterseniz. Yani benimki tamamen pratik oluyor da. Çünkü el alışkanlığı artık. otuz üç santim uzunluk diyelim. on altı santim de eni. Eni on altı santim, boyu otuz üç santim. Böyle katlıyoruz. Bir kat. Pardon, şurayı katlayayım. Böyle. Ortadan yine böyle. Bunu da göstermiş olayım. Önce bir tarafını elimizle düzenleyerek gidiyoruz. Sonra diğer tarafını. Tabii benim yılların verdiği el alışkanlığı var ama zamanla sizler de çok rahat yapabilirsiniz diye düşünüyorum. Ortadan bağlıyoruz tekrardan. Bir düğüm daha. Fazlalığımızı kesiyoruz. Elimizle tekrardan bir düzenleme. Evet. Böyle.